Merhaba arkadaşlar, FenBil Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Kimya Öğretmeni Gamze. Şimdi de 10. sınıf konusu olan tepkime türlerinden bahsedelim. Gördüğünüz gibi 6 adet tepkimeden bahsedeceğiz. Yanma tepkimesi, çözünme çökelme tepkimesi, asit baz, analiz sentez ve redoks tepkimesi. Birincisi yanma tepkimesi. Yanma olayı havadaki oksijen gazı ile gerçekleşiyor arkadaşlar. Yanmanın gerçekleşmesi için 3 tane şartımız var. Bir yanıcı madde olacak, bir yakıcı madde olacak, bir de tutuşma sıcaklığı olacak. Bu 3 şart gerçekleşmediğinde yanmanın gerçekleşmediğini söyleyebiliriz. Peki yanma tepkimesi nasıl anlayacağız? Bize bir tepkime verecekler. Bu tepkime ne tepkimesidir diyecekler. Girenlerde oksijeni moleküler halde görüyorsak O2 haliyle bu yanma tepkimesidir. Bakın karbon yanmış, karbondioksit ortaya çıkmış. Demir yanmış, demir 2 oksit ortaya çıkmış. Aslında bu demirin paslanması demek demirin yanması. Yine arkadaşlar karbon ve hidrojenden oluşan yapılar yanında oksijen, azot, kükürt gibi elementler de olabilir. Organik maddelerdir, organik bileşiklerdir. Bu organik bileşikler havadaki oksijen gazı ile tepkimeye girdiğinde her zaman karbondioksit ve su çıkartır. O zaman neymiş? Organikler yandığında ne çıkacağını ezbere biliyoruz. Karbondioksit ve su çıkar. Biraz önce karbon yanmıştı ama su çıkmamıştı. O zaman organiklere özgü bir durum olduğunu bilmemiz lazım. Ve yanma olayı ısı veren bir olaydır. Soba yandığında ne yapar? Etrafı ısıtır, ısı verir. Ama bir şey hariç havadaki azot gazı. Azot gazının yanması endotermik bir olaydır. Yanar mı yanmaz mı? Bunu nasıl anlayacağız? Şimdi arkadaşlar bakın karbondioksit var, karbon monoksit var. Bunlardan bir tanesi yanıyor, bir tanesi yanmıyor. Nasıl anlayacağız? Karbon kaç A grubunda? 4A grubunda. 4A'da karbonun alabileceği maksimum büyük sayı nedir? Artı 4'tür. Burada yükseltgenme basamaklarına baktığımızda oksijen eksi 2 olduğu için yükün sıfırlanması adına burada ne olması lazım? Artı 4 olması gerekiyor. Bakın 2 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 4. Sıfırlanması için buranın artı 4 olması gerekiyor. Burası eksi 2 ise buranın ne olması lazım? Artı 2. Maksimum yükseltgenme basamağına sahip olanlar tepkimeye girmez, yanmaz. Ama buradaki arkadaşlar ne diyeceğiz? Yanar diyeceğiz. Bu durum diğer bileşikler için de böyle. Mesela kükürt kaç A grubunda? 6A grubunda. Maksimum alacağı sayı artı 6'dır. Oksijen eksi 2 olduğu durumda burası artı 6. Oksijen eksi 2 olduğu durumda burası artı 4 olacak. O zaman maksimum değere ulaşan tepkimeye girmezken diğeri ne olacak? Tepkimeye girecek, yani yanacaktır.
Evet, siz söyleyin demişiz. Yorumlara yazın. Bunlardan hangileri yanar, tepkimeye girer oksijenle, hangileri tepkimeye girmez? Yorumlara yazın, beraber cevaplayalım. İkincisi çözünme çökelme tepkimesi. Bir tepkimenin çözünme çökelme tepkimesinin olduğunu nasıl anlayacaksınız? Şöyle, buradaki indislere bakın. Sulu, sulu, katı. İki tane çözelti karıştırılmış. Bakın çözelti bu. Ve bir katı oluşmuş. Bu çöken katıya biz ne diyoruz? Çökelek diyoruz. Normalde birinci ve ikinci kaplarda ne yoktu? Bir katı yoktu. Karıştıktan sonra bu katı oluşmaya başladı üçüncü kapta. O zaman sulu sulu katı diyorsa ben bunun çözünme çökelme tepkimesi olduğunu söyleyebilirim. Buradaki katıya da ne diyebilirim? Çökelek diyebilirim. Burada arkadaşlar size net tepkime nedir dediklerinde her zaman katının olduğu tepkime net tepkimedir. Mesela buradaki Z katısı gümüş klorür katısı olsun. Bu gümüş iyonu ile klor iyonunun birleşmesi sonucunda oluşmuş bir katıdır ve net tepkimedir. Burada seyirci iyonlar da katı çökerken onu seyreden ne var burada? Sodyum ve nitrat var çözeltinin içerisinde. Yanındakiler de neymiş o zaman? Seyirci iyonlarmış. Üçüncü tepkime asit baz tepkimesi. Genellikle yapısında hidrojen olanlar, hidrojen verenler asit, hidroksit verenler de baz. Amonyak da arkadaşlar bir bazdır. NH3 amonyak bazdır. Bunu bilmeyen kazdır. Yapısında hidrojen olduğu halde baz olan bileşiktir diyebiliriz. Asitle baz birleştiğinde her zaman tuz oluşur ama her zaman su oluşmaz. Mesela arkadaşlar tuz ruhuyla, yani bir asitle sodyum hidroksit bazı tepkimeye girdiğinde bir tuz ve bir su oluşturabilir. Çünkü yapısında hidronyum ve OH iyonları var. O zaman bu su oluşma tepkimesine de biz ne diyormuşuz? Nötrleşme tepkimesi diyormuşuz. Asit baz sonucunda su çıkıyorsa o zaman nötrleşme tepkimesidir aynı zamanda. Ve asitle bazı siz karıştırdığınızda arkadaşlar ısı verir. O zaman egzotermik olduğunda söyleyebiliriz. Her asit baz tepkimesi nötrleşme tepkimesi değildir. Mesela amonyak olan bazla HCl olan asit birleştiğinde sadece tuz oluşur. Su oluşamaz. Neden? Yapıda oksijen yok. Burada amonyum klorür tuzu oluşur. O zaman bu bir asit baz tepkimesidir fakat nötrleşme tepkimesi değildir. Bir de şuna dikkat edin. Her su çıkması da nötrleşme değildir. Mesela biraz önce bahsetmiştik ya, organik bileşikler havadaki oksijen gazıyla yandığında karbondioksit ve su çıkıyordu değil mi? Buradaki suyu gören nötrleşme tepkimesi diyor. Hayır. Asit ve baz sonucunda tepkime yapıyorsa bu tepkime nötrleşme tepkimesidir.
Analiz, bir madde birden fazla maddeye parçalanıyorsa buna analiz diyor. Zaten analiz parçalama. Diğer adıyla bozulma demek. Yine bakın bir madde ne olmuş? İkiye parçalanmış. Bu tepkime ne tepkimesidir dediklerinde analiz tepkimesidir diyeceğiz. Sentez de tam tersi, bir şeyi sentezlemek, birleştirmek, birleştirme. İki madde birleşmiş bir madde oluşturmuş. Ya da atıyorum üç tane madde birleşmiş bir şey oluşturmuş. Yani bir şey sentezlemiş. Böyle durumlara biz ne diyeceğiz? Sentez tepkimesi diyeceğiz. Bir de redoks tepkimesi var. 10. sınıf müfredatında hani redoks denkleştirmeleri olmadığı için pratiğini ben size söyleyeyim. Bir yanma tepkimesi mi gördünüz? Yani girenlerde oksijen mi var? Direkt redoks değil. Girenlerde element mi var? Direkt redoks değil. Asit baz tepkimesi ise bu redoks değildir. Mesela buraya baktığımda bu bir redoks tepkimesi midir dediklerinde oksijen olduğu için evet bu bir redokstur. Bakın girenlerde bir element var. Magnezyum elementi var. O zaman bu da bir redokstur. Asit baz tepkimesi gördüm. O zaman bu redoks tepkimesi değildir diyebiliriz. Evet, ne tepkimesidir demişiz. Oksijeni gördüğüm için bir yanma tepkimesi diyebilir miyim? Evet. İki madde birleşip bir şey oluşturduğu için sentez tepkimesi diyebilir miyim? Evet. Girenlerde oksijen varsa aynı zamanda redoks tepkimesidir diyebilir miyim? Diyebilirim. Buna baktığımda ne olmuş? Parçalanmış. Analiz tepkimesidir o zaman bu. Bakıyorum sodyum hidroksit bazıyla bir asit birleşmiş. O zaman bu asit baz tepkimesidir. Aynı zamanda su çıktığı için ne diyebilirim? Nötrleşme tepkimesidir de diyebilirim. Geldim baktım sulu sulu katı. Buradaki katı o zaman çökelek. O zaman bu çözünme, çökelme tepkimesidir. Girenlerde oksijen gördüm. Yanma tepkimesidir. Aynı zamanda redoks tepkimesidir. Aynı zamanda iki şeyden bir şey oluştuğu için buna ne diyeceğiz? Birleşme yani sentez tepkimesidir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, konumuz böyleydi. Bir sonraki derste görüşmek üzere.